Evet sevgili gençler, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Birlikte çemberdeuzunluk konusunu öğreneceğiz. Bugünkü dersimizde kiriş ve özelliklerini vurgulayıp sorulara nasıl yaklaşmanız gerektiğini anlatacağım. Her sene soru gelen çemberdeuzunluk konusuna bir başlangıç yapalım. Evet, hazır mısınız? Kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Evet sevgili gençler, çemberdeuzunluk konumuza başlayalım. Çemberin çevresi dediğimiz ifade neymiş ona bir bakalım ilk önce. Bir çemberin çap uzunluğunun pi ile çarpımı çemberin çevresinin uzunluğuna eşittir arkadaşlar. Evet, bize yarıçapı r diye verirse çevreyi nasıl buluyormuşuz? iki pi r ifadesiyle buluyormuşuz arkadaşlar. Evet, bazen de biz oran orantı yardımıyla şu sonuca ulaşabiliriz. Çemberin bize tamamını sormaz da bir parçasının yay uzunluğunu sorarsa bize, yani mesela A B yay uzunluğunu sorduğu zaman biz nasıl hesaplıyoruz? Evet, öncelikle gösterimini söyleyelim arkadaşlar. Bakın gösterim işaretimiz bu. Yay işaretini görüyorsunuz. Bize ne verecek peki burada? Yarıçapı verecek ve alfayı verecek. Bunları verdiği zaman ilk önce yine siz çevreyi hesaplıyorsunuz. iki pi r diyorsunuz. Bu ifademizde alfa bölü üç yüz altmışla çarpınca o yayımızın uzunluğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, ilk örneğimize şöyle bir bakalım. Bize neler vermiş? Bakın burada bir çember varmış. Çember zamanla yer değiştirmiş. A'dan A üssüye gitmiş. Evet, bununla ilgili neler söylüyor bakalım. A noktasından yuvarlanmaya başlayan R yarıçaplı bir çember demiş. beş tam dönme yaparak demiş şekildeki demiş A üssü noktasında durmuştur diyor. Evet, A A üssü mesafesi iki yüz kırk pi santimetre olduğuna göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, şimdi o zaman şöyle düşüneceğiz. Biz çemberimizi bir tur çevirdiğimizde o çevreye eşittir. İlk önce bir turun iki pi r olduğunu, yani çevre olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Sonra beş tam dönme dediği için bunun beş katından bahsediyor. Evet, bu ifadeyi de bize vermiş aslında. Ne demiş? iki yüz kırk pi demiş. Evet, iki yüz kırk pi'ye o zaman bu ifademizi eşitliyoruz. Şurayı çarptığımız zaman on pi r dediğimiz ifade iki yüz kırk pi olacaktır. Ve burada sadeleştirme yaparak cevabı söyleyebiliriz. Baktığımız zaman buradan bir sıfır gönderdiğimizde buradan bir sıfır gönderebiliriz. Pi'leri de sadeleştirdiğimiz zaman bir çarpı r, r olacaktır. O da yirmi dört santimetreymiş. Yani cevabımız C şıkkıymış. Evet, çemberde uzunluktaki en önemli iki kavramdan bir tanesi olan kirişle başlayacağız arkadaşlar şimdi de. Kiriş dediğimiz ifade bize ne anlatır onu konuşacağız. Kiriş dediğimiz ifadeyi biz ilk önce bir bakalım nasıl bir şeydi onu hatırlayalım. Çember üzerindeki iki noktayı düşündüğümüz zaman onları birleştiren çizgiye biz kiriş diyorduk arkadaşlar. Çoğu soruda burada sizin çizim yapmanızı isteyecektir. Yani kiriş gördüğünüz zaman ona merkezden dikme çizmenizi isteyecek. Dikmeyi çizdiğiniz zaman da o kirişimiz iki eşit parçaya ayrılacaktır arkadaşlar. En zor zannettiğimiz sorularda bile bizden bunu isteyecektir. Siz sadece pes etmeyip ısrarla üzerine gidin ve kiriş gördüğünüz zaman merkezden dikme çizin.
Evet, dikme çizdiğimiz zaman soruların yüzde doksan beşinde buradaki eşitliklerden faydalanacağız. Bazen de bize şunu kullandırabilir. Oradaki kirişe indirdiğimiz dikmeyi uzattığımız zaman devam ettirdiğimizdeki buradaki A N yayıyla N B yayı da birbirine eşittir. Bunu da kullandırabilir. Belki şöyle de düşünebiliriz. Yukarıdan da aynı şekilde yaylarımızın eşit olduğunu bize kullandırabilir. Evet, örneğimize şöyle bir bakalım. O demiş çemberin merkezi demiş. O H A B'ye dik demiş. Evet, O H'ımız A B'ye dikmiş. Başka A B'yi on altı vermiş. A B on altıymış. Bakın burada şeklimizde yok. Onu kullanacağız. Unutmayalım. Evet, başka bakıyoruz. O C ifadesi on demiş. O C ifadesi yarıçapımız onmuş. Evet, bunlar yardımıyla bize diyor ki O H mesafesini bulunuz. Evet, O H'ı bulacağız. Peki burada ne olmuş? Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Bakın A B dediğimiz kiriş var elimizde ve bu kirişimize bir dikme çizilmiş farkındaysanız. O zaman neydi? Merkezden kirişe dikme çizersek iki eşit parçaya bölünürdü. Bu A B'yi de bize zaten burada on altı diye vermiş. O zaman iki eşit parçaya bölüyorsa sekiz sekiz diyebiliriz. Evet, bizim aradığımız yer O H, ona X diyelim. Şu an söyleyemiyoruz belki ama şunu kullanırsak, yarıçapı kullanırsak burada cevaba ulaşabiliriz. Ne yapacağız biz? Eğer buradaki yarıçap kendisinin çizdiği işimize yaramıyorsa bir tane de biz çizeceğiz. O zaman şöyle bir yarıçap çizelim. O'dan B'ye birleştirdiğimiz zaman oluşan bu yarıçapı düşündüğümüzde oradaki dik üçgene baktığınızda buraya R diyebiliriz. Ve ifademiz on olduğu için R dediğimiz yer. Buradaki dik üçgenimizi hatırlayın. Hangi üçgenimiz vardı? Burada sekiz görüyoruz. Burada on var. Evet, ne diyorsunuz? Evet, cevabımız altı idi. altı, sekiz, on üçgeni vardı. O yüzden x'i altı diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevap B'ymiş. Üçüncü örneğimize baktığımız zaman O çemberin merkezi demiş. O E beş santimetre demiş. O E beş santimetre. A E on demiş. Bakıyoruz, onu da yazmış. E B dediğimiz ifade de iki santimetre demiş. Evet. Bize neyi sormuş? Çemberin yarıçapını sormuş. Evet, çemberin yarıçapını bulmaya çalışacağız birlikte. Buradaki elimizdeki ifadeye bakarsak A B'nin kiriş olduğunu görüyoruz. O zaman A B'nin kiriş olduğunu görüyorsak birinci hedefimiz neydi? Merkezden kirişe dikme çizmekti. Evet. Öncelikle kendi görevimizi yerine getiriyoruz. Ne yapacakmışız? Merkezden kirişe dikme çizeceğiz. Bu dikmemizi çizdiğimiz zaman burası doksan derece dersek tamamı kaçtı bakın? on artı iki on iki. O zaman bu dikme tam ikiye bölecektir. on iki olduğuna göre bu parçamız altı. Şuradan bakın buraya kadar altıdır. Diğer parçamız burası da altıdır. Evet, buraya da altı dediğimiz zaman o zaman altıdan iki çıkartırsak şuraya dört buluruz. Evet, bakın şurada hemen ne yapıyoruz? Bir tane dik üçgen görüyoruz. Tanıdık bir üçgende hatırlarsanız bu dört görüyoruz, beş görüyoruz. Neydi? üç, dört, beş üçgeniydi. O zaman bu mavi olan yere de biz üç diyebiliriz. Evet, şimdi artık hedefimize ulaşabiliriz. Bize sorduğu yer neresiydi? Bize sorduğu ifade yarıçaptı. O zaman bir tane yarıçap çizeceğiz. Çünkü şu anda şeklimizde yarıçapımız yok. Yarıçap çizeceksek de onlardan bir tanesi mesela O'nun A'ya birleştirilmesidir.
Böyle birleştirdiğimiz zaman oluşan yarıçapı düşünmeye çalışalım. Buraya R diyelim. İfademize baktığımız zaman üç ve altı görüyorsak oradan R'ye geçmek için Pisagor yapabiliriz. Pisagor doksanın karşısından başlardı. R karenin neye eşit olduğunu söyleyeceğiz. Dik kenarların kareler toplamına, yani altının karesi ve üçün karesi. Evet, bu ifadeleri topladığımız zaman R'nin karesini veriyormuş bize. O zaman R'nin karesi eşittir otuz altı artı dokuz olacaktır. R kareyi kırk beş bulmuş oluyoruz. Bu ifadede de karekök aldığımızda R ifadesi kök kırk beş, yani dışarıda çıkartırsak üç kök beş olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, şöyle bir örneğimize bakalım. Bize neler vermiş? O çeyrek çemberin merkezi demiş. Evet, merkezimiz varmış. Çeyrek çembermiş. Yani burası doksan dereceymiş. Ayrıca H D'nin O B'ye dik olduğunu söylemiş. Evet, bakın bu ifademizin O B'ye dik olduğunu söylüyor. Şuranın da doksan olduğunu anlatıyor bize. H B iki santimetreymiş. H B iki santimetre. O A dediğimiz ifade de on santimetre. Evet, yarıçapımız da on santimmiş. Biz H D'yi bulmaya çalışacağız. Evet, H D'yi bulmak istiyoruz. O zaman biz şunu yapacağız arkadaşlar. Yarıçaptan faydalanmaya çalışacağız. Yarıçapımıza baktığımız zaman yarıçapımız on birim. O zaman başka bir yarıçap var mı diye düşüneceğiz. Evet, bakın şu O B de bir yarıçaptır. Tamamı ondur. O zaman ondan ikiyi çıkartırsanız burayı sekiz bulursunuz. Evet, cevaba hala ulaşamadık. O zaman ne yapacağız? Belki de biz yarıçap çizmeliyiz. Onu düşüneceğiz. Yarıçap çizmek istediğimiz zaman merkezden çember üzerindeki noktaya gideriz. Yani O noktasından çember üzerindeki D noktasına bir yarıçap çizebiliriz. Evet, bunu çizdiğimiz zaman orada oluşan üçgenimizi düşünürsek bu kırmızı çizgi zaten yarıçaptı. O zaman biz buraya on diyebiliriz. Evet, hatırlayın bakın burada yine tanıdık üçgenimiz var. üç, dört, beşin ikişer katı olan hangi üçgenimiz vardı? Evet, altı, sekiz, on üçgeni vardı. dördün iki katı, beşin iki katıysa biz de buraya üçün iki katı olan altı diyebiliriz. Cevabımız C şıkkıymış. Çemberde uzunluk sorularında ya yarıçap çizdik ya da kirişe dikme çizerek sonuçlara gittik arkadaşlar. Bakalım bu örneğimizde neler yapacağız. O merkezli çember yayı demiş. E, B, F noktalarından geçmektedir demiş. Evet. O merkezli demiş. Bakın burada doksanda görüyoruz. Demek ki çeyrek olduğunu görüyoruz. F, B, E noktalarından da geçiyormuş. Evet, başka neler söylemiş bize? O, A, B, C bir dikdörtgen demiş. Evet, burada dikdörtgenimiz var. Onu kullanacağız. O A dediğimiz altı santimetreymiş. Evet, görüyoruz onu. O C de sekiz santimetreymiş. Evet, onu da yazmış. Ve bize neyi sormuş? A E demiş kaç santimetredir demiş. Evet, A E'yi bulacağız. Şöyle bir şey düşündüğümüz zaman buradaki A E dediğimiz yarıçapın bir parçası. Demek ki biz yarıçapa ulaşırsak cevabı söyleyebileceğiz. Şimdi o zaman elimizdeki yarıçaplara bakmalıyız. Elimizdeki yarıçaplara baktığımız zaman bir tanesi de F O. Ama F O'nun da tamamı belli değil. O zaman buradan da konuşamayız. O zaman bizim yapmamız gereken kendimiz bir yarıçap çizmeliyiz. Kendimiz bir yarıçap çizeceksek de O noktasını bunu B'ye birleştirerek yapabiliriz.
O noktasını B noktasına birleştirdiğimiz zaman burada oluşan yarıçapımızı düşünürsek R ile isimlendirdiğimizde bulabiliriz. Çünkü bakın bu sekiz dediğimiz ifade dikdörtgende karşıya taşınabilir. Yazdığımız zaman buradaki dik üçgeni düşünürsek altı görüyoruz, sekiz görüyoruz. Evet bakın bunlar üç, dört, beşin katları. üçün iki katı, dördün iki katı. O zaman R dediğimiz ifade de beşin iki katı on olacaktır. Yani yarıçapımızı on diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, yarıçapımız on birimse o zaman biz tekrardan şu parçayı düşünürsek e bu da yarıçaptı. Burası da on birimdir. O zaman on sayısından altı sayısını çıkartırsak A'yı dört diye bulabiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıymış. Evet, güzel bir örnekle karşı karşıyayız. Bakalım bize neler vermiş. A B C D'ye dik demiş. Evet bakın A B dediğimiz ifadeyle C D ifadesi dikmiş. Burası doksan derece demiş. Şunlara bakalım, bunlar şeklimizde var mı? A E iki santimetre. Evet. E B'ye bakıyoruz altı santimetre. Onu da görüyoruz. D E dediğimiz üç santimetre. Evet. C E dediğimizde dört santimetreymiş. Bunları bize vermiş. Bunların hepsini şekilde görüyoruz. Peki ne sormuş? Çemberin çapı kaç santimetre demiş. Evet, çemberin çapını bulacağız. Baktığımız zaman yarıçap da şekilde yok. O zaman kendimiz ana fikri hatırlayalım. Burada iki tane bize ne vermiş bakın? Kiriş vermiş. Kiriş verince ne yapardık biz? Bir merkez belirlerdik. Şurası merkezimiz olsun. Ve kirişlere dikme çizerdik. Sırayla bunları yapalım. Önce ben A B kirişini düşüneceğim ve dikme çizeceğim. Soru zor da olsa kolay da olsa hoca bunu yap demişti. O zaman yapalım. Ne olacak bakalım? Beraber düşünelim. Dikme çizdiğimizde ne olacaktı? İkiye bölecekti kirişimizi. Tamamı kaç bunun? Bakın şöyle bir iki, altı toplamda sekiz. O zaman sekizi ikiye bölsek şu parçamız dörttür. Diğer parçamız da dört olacağı için iki çıkartırsak buraya da iki kalacaktır. Şimdi kirişlerimizden bir tanesini dikmeyi çizdik. Bu sefer ne yapacağız? Diğerine kirişe dikme çizeceğiz. O kirişimiz de C D kirişi. Merkezden C D kirişine dikme çiziyoruz. Evet, bu dikmemizi çizdiğimiz zaman biz hemen doksanımızı yazalım. Burası doksan derece. Tamamı kaç diye bakalım. dört artı üç yedi. yediyi ikiye böldüğünüz zaman üç buçuk olacaktır. Şu parçamız üç virgül beşmiş. O zaman dörtten dört C'den E'ye kadardı. C'den E'ye kadar dört ise dörtten üç buçuğu çıkarsak şuraya sıfır nokta beş kalır. Yani bir bölü iki kalır. Yapmamız gereken ifade bu bir bölü ikiyi bu mavi olan yere taşımak ve buradan da yarıçapa geçmek. Bize tamam çapı soruyor, iki R'yi soruyor ama önce biz R'ye ulaşmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Baktığımız zaman yarıçap olmadığı için şeklimizde kendimiz yarıçap çizeceğiz. Evet, bunun için de O ve B noktasını birleştiriyorum. Bakın O B noktasını birleştirdiğimiz zaman orası bir yarıçaptır. Burada dik üçgen oluştu ve Pisagor yapabiliriz. Nasıl yapılırdı Pisagor'umuz? doksandan başlanırdı. doksandan başlarsak R'nin karesini aldığımızda eşittir diyorduk. Dik kenarların kareler toplamı. Yani bakın bir bölü iki var. Karesini alsak bir bölü dört yapar. Artı. Burada da dört görüyoruz. Karesini alırsak on altı yapar. Bu işlemimizi yaptığımızda Şöyle çarpılırdı altmış dört olur. Bir eklediğimiz zaman altmış beş. altmış beş bölü dört. Karekökünü alalım. R ifadesini o zaman kök altmış beş bölü iki buluruz. E bizim dediğimiz çap dediğimiz ifade bunun iki katıdır. İki katını alırsak o zaman burası iki R olur, çap olur. Burada da iki katını aldığımız zaman payda kaybolacaktır. Yani kök altmış beş ifadesi bizim çapımızdır. Bakıyoruz cevabımız A şıkkıymış. Evet arkadaşlar, örneğimize baktığımız zaman O merkezli çember yayı demiş, A, B, D, C noktalarından geçmektedir demiş. Ve bize iki A B'nin üç C D'ye eşit olduğunu vermiş. Evet, bunu kullanacağız. O F kök on dokuz demiş. Bakalım şeklimize. Evet, görüyoruz. Başka O E dediğimiz sekiz santimetre demiş. Onu da şekilde görüyoruz. Ve bize çemberin yarıçapını sormuş. O zaman şöyle düşüneceğiz. Burada yarıçap var mı? Görüntüye baktığımız zaman yarıçap görmüyoruz. Demek ki biz birazdan yarıçap çizmeliyiz. Birinci ifadeyi belirledik. Yarıçapı bulmak istiyorsak yarıçap çizmemiz gerekecek. Başka size tanıdık gelen ifade var mı? Şöyle bir bakın. Orada kirişleri görmeye çalışın. Bakın iki tane kirişimiz var. Kirişlerden bir tanesi A B kirişi. A B kirişini düşündüğümüz zaman bizim yapmamız gerekeni yapmış. Bakın dikme çizmiş. Gayet güzel. O zaman biz bunu görünce ne yapacağız? Şu kenarımızda buradaki kenarımızın eşit olduğunu düşünebiliriz. Evet, o zaman burada da yine aynısını yapmış. Bakın bizim yapmamız gereken ifade neydi? Kirişe dikme çizmekti. O kendisi yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Demek ki bunlar da birbirlerine eşitmiş. Bu eşitliklerden faydalanmamız lazım. Baktığımız zaman ifadeye şurada bize neler vermiş? iki A B demiş, üç tane C D demiş. Buradaki ifadeleri düşünsek katsayıları iki ve üç görüyorsak bunları ortak bir katta eşitlemeye çalışırdık. iki ve üçün ortak katı nedir? Şöyle bir düşünün. iki kere üç altı, en kötü böyle çarparak bulabilirsiniz. altı ifadesini kullanabilirsiniz. Sol tarafı ve sağ tarafı altı yapmaya çalışırsınız. Ama ben burada bakın ekstradan da o kenarlar ikiye bölündüğü için altının da iki katını alacağım. Tam sayı üzerinden gitmiş olacağız. Demek ki burada böyle ikiye bölme olayı da varsa orada düşündüğümüz ortak katı tekrardan çarpabiliyoruz. altı dediğimiz ifadeyi de iki ile çarparsak on iki olacaktır. Yani sol tarafı on iki yapmak için ikiyi neyle çarparız? O zaman düşündüğümüz zaman ikiyi altı ile çarparız. Ben bu tarafa altı C dersem, sağ tarafa baktığımız zaman da bu tarafta da üç çarpı on iki olabilmesi için ne olması lazım? dört C olması lazım. Evet, A B'yi altı C düşündük ve C D'yi dört C düşündük. Buralara baktığımız zaman A B dediğimiz altı C ise ikiye bölünmüş üç C üç C diyebiliriz. Aynı şekilde C D ifademiz de dört C idi. Onu da ikiye paylaştırırsak iki C ve iki C olacaktır. Şimdi biz artık hedefimize doğru gidebiliriz. Bizim hedefimiz neydi? Yarıçap bulmaktı. O zaman yarıçap çizmeliyiz. Yarıçap çizerken de ne yapıyorduk biz? Merkezi çember üzerindeki noktalara birleştiriyoruz. Bakın çember üzerinde dört tane nokta var. O zaman siz dört tane yarıçap çizebilirsiniz. İsterseniz B ile O'yu birleştirin. İsterseniz A ile O'yu, C ile O'yu, D ile O'yu. Yani çember üzerindeki noktaları merkeze birleştirmeye çalışın.
Biz onlardan bir tanesini şöyle yaptığımız zaman bu ifademiz yarıçap. Evet, buradan başlayalım. R diyelim ve konuşalım. Burada Pisagor yapabiliriz. Pisagor dediğimiz ifade nasıl yapılırdı? doksandan başlanırdı. R'nin karesini alırdık. R kare eşittir derdik. İşte dik kenarların karelerini toplayacağız. Kök on dokuzun karesini alırsak on dokuz olur. Artı üç C ifadesi var. üç C'nin karesini alırsak dokuz C kare. Evet. Güzel yazdık ama buradan iki tane bilinmeyen olduğu için çözüm üretemeyiz. C'yi de bulmamız gerekir. O yüzden bizim bir yarıçap daha çizmemiz gerekiyor. O zaman biz ne yapalım? Bu sefer de O ile D'yi birleştirelim. Bakın bu da bir yarıçaptır. Oradan da bir denklem bulmaya çalışalım. Buraya R dediğimiz zaman tekrardan Pisagor düşünürsek R'nin karesi doksandan başlıyorsunuz. Pisagor yazıyoruz. R kare eşittir. sekizin karesi altmış dörttür. iki C'nin karesi. iki C'nin karesi de dört C kare yapar. Evet, bu ifadelerimizi düşündüğümüz zaman her ikisi de R kare olduğu için bu sağ tarafları birbirine eşitleyebiliriz. on dokuz artı dokuz C kare eşittir altmış dört artı dört C kare. Biz burada ne yapacağız? Küçük olan dört C kareyi sol tarafa gönderiyoruz. dokuz eksi dört beş C kare olur. on dokuz dediğimiz ifadeyi de sağa atarsak altmış dörtten on dokuz çıkarttığımızda kırk beş olacaktır. Her iki tarafı beşe bölün. C kare ifadesi dokuz gelecektir. Karekök aldığımızda C'yi üç buluruz. Evet, doğru yaptık. Bize ne istiyordu? Yarıçap istiyordu. O zaman şunlardan bir tanesini de yerine koymalıyız. Hemen hesaplayalım alttakinden. altmış dördü görüyorsunuz. Artı dört C kare demiş. C kare zaten bakın buradan dokuz olduğunu görüyoruz. dört çarpı dokuz otuz altı. Bunları topladığımızda altmış dört otuz altı daha yüz yapacaktır. R kare yüz olduğu için de R'yi biz buradan on bulabiliriz. Cevabımız B şıkkıymış. Evet sevgili gençler, şöyle bir bakalım örneğimize bize neler vermiş. C merkezli çember yayı demiş. A B kenarını demiş. E noktasında kesiyor demiş. Evet, C merkezmiş. Onu vurgulayalım. Sonra baktığımız zaman şu yayımızı düşün demiş. Evet, yayımızı düşündüğümüz zaman E noktasında kestiğini söylemiş. Bakın şu noktayla bu nokta da çember üzerinde. Çember üzerindeki noktalarla merkezden bahsediyorsa burada yarıçapları düşünmemizi ister. Hatta bir tanesini çizmiş bakın. D noktasını merkeze birleştirmiş. Burası yarıçaptır. Gerektiğinde biz diğer ifadeyi de C noktasını da E noktasını da birleştirebiliriz. Bakacağız sorumuza nasıl yapacağız. Şimdi ne diyor başka? A B demiş dokuz santimetre demiş. Bakıyoruz verilmiş. E B dediğimiz ifade de on iki santimetre demiş. Bakın burası da on iki. Evet. Burada ekstradan belirtmemiş ama mesela bir sürü doksan dikkatimi çekiyor. O zaman bizim bu A, B, C, D kendisi söylemese dahi bir dikdörtgendir. Bunları düşünerek nereye ulaşacakmışız biz? A E mesafesine, yani x'i bulmaya çalışacağız. Evet, şöyle bir bakın arkadaşlar. Orada dikdörtgen var. Bir de çeyrek çemberimiz çizilmeye çalışmış. Tam çizilmemiş ama çember yayı şeklinde görünüyor. Bunları düşünerek bulmak istiyorsak biraz esnek olmalıyız. Yani dikdörtgen gibi bir ifade görüyorsak hemen karşıya alabiliriz. Mesela bu dokuzu burada kullanamıyorsak bu tarafa alabiliriz.
Baktık ilerlemiyor, ne yapacağız o zaman? Kendimiz de çizim yapacağız. Yani demin söylediğim gibi D noktasına bir yarıçap çizmiş ama E noktasına bir yarıçap çizmemiş. Hemen bakın burada dokuz ve on iki var. Onunla bağlantılı hem de üçgen de oluşturmuş oluruz. O zaman ne yapalım? Biz bu yarıçapımızı çizelim. Merkezden çember üzerine şöyle birleştirdiğimizde bu yarıçap olacakmış. O zaman ona R diyelim ve söylemeye çalışalım. Evet, aslında burada tanıdık üçgeni koymuş. Normalde Pisagor'dan da bulabilirsiniz ama dikkatli olursanız üç, dört, beşin katlarından cevabı söyleyebilirsiniz. Bakın burası üçün üç katı. Burası dördün üç katı. O zaman burası da beşin üç katıdır. beşin üç katı da ne olacaktır? on beş. Demek ki yarıçapımız on beşmiş. Bunu burada tam istediğimiz gibi kullanamıyorsak başka yere de yazabiliriz. Bakın bu da yarıçapmış on beş. Evet, o zaman olayımız bitiyor. Çünkü bakın dikdörtgende bu kenarımız on beş ise karşı kenarımız da on beştir. O zaman on beş olduğuna göre buranın tamamı on iki çıkartırsanız x dediğimiz yeri de üç diye bulmuş oluruz. Cevabımız B şıkkıymış.
Evet arkadaşlar, kiriş ve yarıçaptan faydalanmanın çemberde uzunluk sorularında ne kadar önemli olduğunu fark etmiş oldunuz. Çok fazla soru çeşitliliğine sahip olan bu konuda videoları arka arkaya izlemenizi tavsiye ediyorum. Çemberde uzunlukta çok az özellik olmasına rağmen hepsi çok değerlidir. Bu özellikleri en zor sorularda dahi kullanmakta ısrar etmelisiniz. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bu eğitim çemberinin genişlemesine destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.